Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size klaviatürü nasıl göstereceğim şimdi. Bir saniye arkadaşlar. Kanala bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Kevin ve heykeli Bobby, bir de Boralo'nun yarısı o zamanlar. Gördüğünüz gibi böyle nasıl yapılır onu göstereceğim size. O zaman hemen çıkıyoruz buradan. Giriyoruz buraya. Gboard yazıyoruz. Aratıyoruz. Evet. Geliyoruz buradan açıyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geliyoruz oraya. Tema diyoruz. Sonra geliyoruz, artıya basıyoruz. Fotoğraflardan indirdiğiniz fotoğrafları şöyle mod yapmıştım bayağı bir. Onları ancak kuramıyorum ya. Yardım edin. Geliyoruz arkadaşlar. Buradan istediğiniz boyutu veriyorsunuz. Mesela ben bu kadar boyut vereceğim. Geliyorum. Mesela diyorsunuz ki ben Bobby ve Boralo'yu seçtim. Arkadaşlar bir saniye, buradan çıkıyoruz. Ben şimdi bu ne lan? Lan bir yürü. Evet arkadaşlar, geliyoruz Google'a. Evet arkadaşlar, geldim. Giriyoruz Google'a. Yazıyoruz burada. Yazıyoruz. İstediğinizi yazın. Dur lan. 1545 skin yazıyorum. Arattırıyoruz. Evet. Mesela ben bunu indirmek istiyorum. Tıklıyoruz. Evet, arkada da mutant varmış. Onu hiç ben görmemiştim ama bir saniye. Bobby'nin yeni kolları. Lan böyle niye yapıyorsunuz? Tutuyorsunuz böyle, şekli indirin diyorsunuz. Şekli. Sonra çıkıyorsunuz buradan. Neredeydi lan o? Heh. Geliyoruz. Giriyoruz buraya. Yine tema diyoruz. Seçiyoruz buradan. Evet, indirdiğinizi seçiyorsunuz.
Mesela ben Bobby'nin yeni örümcek kollarından seçeceğim. Şöyle olsun diyoruz. Böyle diyoruz. İstediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Evet. Bir saniye. Hazır değil. Hazır değil. Ya arkadaki mutant görünmesin işte. Neyse şöyle yapalım. Şöyle şu da gözüksün ya biraz. Evet arkadaşlar diyoruz. Şeffaflığını ben arttıracağım. 80'e yapacağım. Şöyle 100 yapınca çok açık oluyor. Şöyle 72'de de çok az. Evet 80 yaptım. Hazır diyorum. Şöyle edin diyoruz. Benim yaptıklarım bu. Bir de böyle var. Şöyle istediğinizi alabilirsiniz siz oradan. Ben bunu kullanacağım. Sonra çıkıyoruz buradan. Göstereyim hemen. YouTube'a girdim ben mesela. Gördüğünüz gibi Bobby 1545'in yeni kolları ve burada var. Arkada da bir tane mutant var. Ben bu Borolo'nun modunda görmemiştim. Lan o neydi? Aga be. Elveda. Lan! Defalex'e ne oluyor? Neyse. Lan goril harika video. Bu ne lan? Kaç yapar lan? 90 40 ya. Doğru. Tamam kardeşim sürpriz yap. Arkadaşlar dur lan Boralo'ya bakak bir. Boralo evet. Ya yanlış yazmışım birader. Evet Boralo. Lan bu ne? Heh. Dur bir yayına bakak. Dur lan başlat. Evet. Oh man. Oğlum. Enki de çözücü. Arkada da Null falan. Null sanırım. O. Null mu Hero? Yüce bilmiyorum. Ama Giant Alex öldü mü ya? Aga be. Bilmiyorum arkadaşlar. Yayında belki video açarım. Burada da inceleriz. Oldu mu olmadı mı? Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı.